İnkılapların kuvvetini vakit vakit eski zamanlara rücu ederek mukayese etmekte fayda vardır. Kardeşlerim, on sene evvelki Cumhuriyet'ten Türk milleti bugün hiç olmazsa on kat daha kuvvetlidir.
Türklüğün unutulmuş büyük medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafıyla Ati'nin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim.